Adım atan Erdoğan ve Dışişleri Bakanlığı'ydı. Ama sanki Batı geri adım attı gibi. Onu da biraz sonra belgeleriyle, bilgileriyle konuşacağız. Öncelikle tezkere ne diyeceksin?
Bütün Suriye politikasını eleştirdikten sonra Türkiye'nin yaşadığı bunca sorunun esas nedeni Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, Erdoğan'ın uyguladığı Suriye politikası olduğu, Suriye politikası dedikten sonra tezkereye evet demek kendi içinde bir tutarsızlıktı. Hani bugüne kadar da yapılan bence ciddi bir yanlıştı tezkereye, bugüne kadar gelen tezkereye evet demek. Ama iş çok daha başka bir noktaya geldi. Bugün hayır demenin birden fazla önemi var. Sevgili Fatih, hatırlarsanız birkaç şeyi 2023'e kadar ukdesinde bulunduruyor Adalet ve Kalkınma Partisi. OHAL tartışmaları da olağanüstü yetki kullanma meselesini de 2023'e kadar uzatmıştı Adalet ve Kalkınma Partisi. Nedir 2023? Seçime kadar uzattı. Şimdi de aynı şeyi tezkere meselesinde de görüyoruz. Doğal olarak muhalefet partileri şunu net biçimde görüyor. Bu aynı zamanda iç siyaseti dizayn etmede kullanılabilir. Yani sadece bir sınır güvenliği bugüne kadar tarif edildiği biçimi bile problemli ama sadece onunla kalmayabilir. İç siyaseti, seçim siyasetinde dizayn etme konusunda bir araç olarak kullanılabilir endişesi taşıyor Cumhuriyet Halk Partisi. Doğal olarak buna hayır oyu vererek engellemeye çalışıyor.
Yaşar, burada bir şey sorabilir miyim? Yaşar, bir şey sorabilir miyim? Şu çok önemli bir şey söyledim biraz önce.
Tabii.
Şimdi neden AKP 2023'e kadar tezkerenin süresini uzatıyor? CHP'nin endişesini ben sana söyleyeyim mi burada? Açık net konuşalım. Cumhuriyet Halk Partisi şundan endişe ediyor. AKP'nin ve Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimlere 3 ay ya da 6 ay kala Kuzey Suriye'de, Suriye'nin kuzeyinde akıl dışı bir askeri operasyon ya da Türk askerini kullanarak bir küçük bir çatışma başlatıp bunu iç politikada seçmeni konsolide etmek amacıyla kullanabilme ihtimalini de tartışıyor. Onun için 2 yıl tartışması önemli. 2023 dediğin çok önemli bir rakam çünkü seçim yapılacak eğer erken seçim olmazsa. Diyelim ki seçimlere 6 ay kala. Tuttu Türk askeri Suriye'de kendisine ait olmayan topraklara silahlı güçleriyle girdi. Seçim yapılma ihtimali kalır mı bu ülkede? Ya da seçim ortamında sandıklara gitme ve insanın irade beyanı yapmasına fırsat tanınır mı bu ortamda? Cumhuriyet Halk Partisi'nin korkusu buydu. Devam et.
Şimdi şunu söylemek lazım. Cumhuriyet Halk Partisi hayır oyu verse bile bu tezkere geçecek meclisten.
Tabii.
Zaten Türk Silahlı Kuvvetleri Türkiye epeydir Suriye topraklarında yer alıyor. Orada konuşlanmış. Ama Cumhuriyet Halk Partisi bunu yaparak, bu hamleyi yaparak Adalet ve Kalkınma Partisi'nin birlikte aldığımız bu kararı birlikte aldığımız bir karar argümanını ortadan kaldırıyor. Ya baştan eleştiriyor. Sana bu hakkı, bu izni vermiyorum, ben buna itiraz ediyorum diyerek seçim meydanlarında en azından seçim öncesi bunu söyleme olanağına sahip olacak Cumhuriyet Halk Partisi bu tavrıyla. Ben şuna çok fazla ihtimal vermiyorum sevgili Fatih. Yani orada bir gerilim, çatışma ve seçimi yaptırmama gibi bir ihtimale hakikaten çok fazla düşünmüyorum böyle bir şey olabileceğini. Ancak buradaki gerilimler, buradaki çatışma ortamları senin de söylediğin gibi kendi seçmeni ve Türkiye'deki milliyetçi muhafazakar seçmeni konsolide etmede bir araç olarak kullanılacak. Ya da Türkiye'nin az önce senin bahsettiğin benzine zam meselesinin gibi temel meseleleri görünmez kılma noktasında bir araç olarak kullanacak. Orada gerilim var, orada çatışma var, belki şehit haberleri Türkiye gündemini biraz buraya taşıyarak siyaseti belirlemeye çalışacak Recep Tayyip Erdoğan. Bir de şunu unutmayalım, ben bunun altını çizilmesi gerektiğini düşünüyorum. Aslında 8-9 yıldır izlediğimiz bölge politikası iflas etmiş durumda. Doğu, şu anda biz Akdeniz'i konuşmuyoruz, Mavi Vatan hikayesini konuşmuyoruz. Oradaki büyük başarısızlığı konuşmuyoruz, Libya'yı konuşmuyoruz, Mısır'ı konuşmuyoruz. Burada hem diplomatik hem askeri anlamda ciddi zaaflara uğradı Türkiye. Milyon dolarlarını, milyar dolarlarını oraya yatırdı. Elde kaldı bir Suriye. Orada yaşanabilecek herhangi bir, zaten orada da sıkışmış durumda. Az önce yine sen söyledin, operasyonu bile Amerikan basında çıkan birkaç gazete haberiyle durdurmak zorunda kalan bir Türkiye'den bahsediyoruz. Orada da sınırları Rusya ve Amerika tarafından çizilmiş, etki alanı son derece sınırlı bir Türkiye ile karşı karşıyayız. En azından bu durumu devam ettirmek istiyor Erdoğan. Yani Suriye'den çekilmiş, Suriye'deki politikalarından da vazgeçmiş bir AKP ve onun genel başkanı olarak seçime gitmek istemiyor. Bu yüzden de elinde bu tezkereyi tutmak istiyor ve bu tezkereyle birlikte aynı zamanda kendi siyaseti konusunda da bütün partileri arkasına dizmek istiyor. Tabii HDP dışındaki bütün partilere, bu anlamıyla da CHP ilk defa buna hayır diyor. Orada belki şunun da altını çizmek lazım. İYİ Parti'nin evetiyle sanırım Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin eveti de aynı değil. İYİ Parti eleştirel bir destek sunuyor sanırım ama son tahlilde bu meselede iktidarın çizdiği çerçeve noktasında duruyor. Bu bence önemli bir tartışma, önemli bir siyaset açısından da kırılma noktası, nasıl gelişeceğine hep birlikte bakacağız. Bundan 4-5 ay önce PKK tarafından esir tutulan çeşitli bürokrat, devlet görevlileri karşısında yapılan operasyon, bir çeşit başarısız operasyon ve sonuçları noktasında muhalefet iktidarın karşısında durmuştu ilk defa. İkinci kez CHP meclis muhalefeti bu konuda da bir tavır belirledi. Seçim yaklaştıkça bu tür kırılmalar çok fazla olacak artık. Erdoğan ne yaparsa yapsın, özellikle bu askeri meselelerde herkesi arkasına diziyordu, arkasına katıyordu. Özellikle dışarıdaki pozisyonla biraz öyle güçlendiriyordu. Şimdi hayır, seninle birlikte olmayacağız diyen bir meclis muhalefeti de var. Bu anlamıyla da içeride de çok fazla inandırıcılığı kalmadığı anlamında çok fazla etkisinin kalmadığını da görüyoruz. Ama bu birikmiş bir Suriye politikasının sonucu, her şeyi yanlış derken bu yanlışa devam ettiği çıkan bir tezkereye de evet demek gerçekten çok ilkeli bir tutum olmayacaktı. Bu anlamda da artık bunu sorarlardı muhalefet partisine. O yanlış, bu yanlış, şu da yanlış. Hatta şöyle tehlikeler de içinde barındırıyor. İşte Kemal Kılıçdaroğlu da bugün söyledi. Yani yabancı askeri güçlerden bahsedilen vesaire bir süreç var. Tüm bunları görmezden gelip tekrar evet vermek, hani Türkiye'yi yönetme iddiasında olan bir siyasi partinin ilkeli ve tutarlı duruş noktasında çok ciddi eksikleri olduğunu gösterirdi. En azından bu konuda bu tutum daha tutarlı bir tutum gibi geliyor bana.
Şimdi Yaşar, tabii bunun bir kere mutlaka Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu tavrının eleştirel anlamda bir ele alınacağı bir yeni bir tablo ortaya çıkacak. Onun ilk sinyalini Ömer Çelik verdi, AKP Genel Başkan Yardımcısı. Hemen CHP'nin bu kararından sonra bir açıklama yaptı ve burada yine CHP'nin bu tavrının istismar edileceğine yönelik ipuçları verdi. Bak ne diyor? Bunu ifade eden tezkere, Türkiye'nin terörle mücadelede uluslararası işbirliğine destek verdiğini ifade eden maddeler yıllardan beri tezkerede zaten vardı diyor ve devam ediyor. Bunu ifade eden tezkere maddelerini anlamayanların milli güvenlik konusunda alfabeyi bilmediği açıktır. Bu mantıksız gerekçeler üretenlerin hiçbir şekilde Türkiye'nin milli güvenliği konusunda hassasiyeti yoktur diyor. AKP zaten tezkere üzerinden bir tartışma başlatmayı hesaplıyordu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu hamlesi elini kolaylaştırdı. Peki Cumhuriyet Halk Partisi tezkereye neden hayır dediğini kendi tabanı, seçmen tabanı, örgütü ve Türkiye'deki yurttaşlara ne kadar anlatabilir sence? Ki haklı gerekçelerden hareket etse bile bunun istismarını önleyebilir mi, engelleyebilir mi?
Ya ben şöyle düşünüyorum sevgili Fatih. Türkiye ile ilgili yanlış bir tablo, Türkiye seçmeni ve Türkiye halkı ile ilgili yanlış bir tablo sunuluyor, yanlış bir fotoğraf sunuluyor. En son laiklik meselesinde de benzer bir hikaye seninle konuştuk. Ama kamuoyu yoklamaları Türkiye'nin %75'inin laiklik konusunda çok hassas olduğu, bu laiklik meselesinin özellikle iç siyasete alet edilmemesi gerektiği konusunda tavır ortaya koydu. Bütün kamuoyu yoklamalarında böyle çıktı. Türkiye kamuoyu, Türkiye halkı, Türkiye seçmeni barıştan, kardeşlikten, adaletten ve eşitlikten yana. Değişimi, dönüşümü de buradan doğru istiyor. Sürekli sanki bu yokmuş gibi muhafazakar, milliyetçi, çok hassas bir toplum var ve bu değerler filan falan diye sürekli böyle bir gündem getiriliyor. Şu anda Türkiye'de herkes şunu çok iyi biliyor. Suriye politikası doğru mudur diye soru sorsanız Türkiye'nin %80'i hayır yanlıştır, yanlış uygulanmıştır yanıtı verir. Bu yanıttan sonra bu kadar paranın bu yanlış politikaya aktarılması doğru mudur sorusuna yine hayır yanıtı verir. Türkiye'deki